Şimdi burada bazı örnekler vereceğim arkadaşlar. Peygamberle ilgili örnekler vereceğim. Peygamber gerçekten köleciliğe ve cariyeciliğe karşı mı değil mi? Onu göreceğiz. Buraya başlamadan önce ben hemen bir şey hatırlatmak isterim. Çok önceleri yine bu konuda konuşmuştuk ve şunu söylemiştik. Hatta bir tartışmadaydı zannedersem belki de. Eğer İslam dini ve İslam peygamberi köleciliğe ve cariyeciliğe karşı olmuş olsaydı Muhammed'in ölümüne yakın bir dönemde, değil mi? Mısırlı ne geliyor? Bir köle, cariye, iki tane kadın geliyor hediye olarak. Cariye, kumaşlarla, parayla birlikte iki tane de kız gönderiyorlar. Peygamber bunu biliyorsunuz, Mariye ve Şirin bacı, ikisi de bacı, kardeş yani. Getiriyorlar bazı eşyalarla birlikte Muhammed'e teslim ediyorlar. Şimdi Muhammed eğer köleciliğe ve cariyeciliğe karşı olmuş olsaydı ne yapardı? Derdi ki, bir mektup yazardı. Çok teşekkür ederim. İşte bana bu hediyeleri göndermişsiniz. Gönderdiğiniz diğer hediyeler kabulümdür ama kusura bakmayın. Biz bu kızları köle olarak, cariye olarak alamayız. Biz köleciliğe ve cariyeciliğe karşıyız. Zaten ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da bu çocuklar annesine babasına ya da özgürleştirin derdi. Ya da kendisi alır özgürleştirirdi. Böyle bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Hem de direkt ırzına geçiyor. Onu da bir başkasına veriyor, bacısında, kardeşinde. Başka bir olay. Bakın. Şimdi Hakim bin Hizam anlatıyor arkadaşlar. Orada. Diyor ki İslamiyet yok ortada. İslamiyet yok ortada henüz. 100 köle azat ediyor. 100 tane köle. Bak. Bu bilgi Buhari'de geçiyor arkadaşlar. Hakim bin Hizam Ukaz pazarında köle olarak satışa sunulurken bir de Zeyd diye birini alıyor. Biliyorsunuz onu da. Zeyd'i Hatice'nin kölesi ve bu Hatice kölesini Muhammed'e hediye ediyor. Bu 600 dinar ödüyor arkadaşlar. Alıyor. Ne yapıyor? Getiriyor Hatice'ye hediye ediyor. Hibe ediyor. Bağışlıyor yani. Daha peygamberlik falan yok ortada. Şimdi daha önce zaten peygamberlik falan yok, İslamiyet yok ortada. Yine azat ediliyor cariyeler, köleler. Demin başta belirttiğim gibi Muhammed'in kendi parasıyla köle satın alıp azat ettiği bir örnek yoktur arkadaşlar. Yoktur. Dediğim gibi savaştan elde ettiği kölelerden belki bir şey karşılığında geri tekrar bıraktığını, serbest ettiğini görebilirsiniz. Şimdi örnek bir. Bir adamın 6 tane kölesi var arkadaşlar. 6 tane kölesi var bakın. Adam ölümüne yakın dönemde bu 6 kölenin 6'sını da azat ediyor. Serbest bırakıyor. Peygamber döneminde. 6'sında.
Başka da malı yokmuş yani. Varislerine bırakacak başka da malı yok. Peygamber bunu duyuyor. Bu altı köleyi çağırıyor. Çağırıyor. Diyor ki altı köleye. Siz diyor üç gruba ayrılacaksınız ikişer ikişer. Aranızda kura çekeceğim. Aranızda kura çekeceğim. Kime çıkarsa o iki kişi özgür kalacak. Diğer dördü diyor olmaz. Bunlar azat edilmeyecek diyor. Azat edilmiş, sahibi tarafından azat edilmiş köleleri tekrar köleleştiriyor peygamber. Kurayı çekiyor. İki kişiyi azat ediyor. Dört kişi de tekrar köle olması için orada bırakıyor. Bakın kim anlatıyor peki bunu arkadaşlar? Bakın anlatanlara bakın. Biz anlatmıyoruz ya. Biz sadece okuyoruz, bakıyoruz. Bakın Müslim, Ebu Davud, Nesai, İbn Mace, Tirmizi'de geçiyor. Yani bu 1, 2, 3, 4, 5 hadisçi yani Kütüb-i Sitte hadisçisi bunlar. Bunlarda geçiyor bu olay. Sonra İbni Ebu Şeybe iki yerde anlatmış bunu. Ahmet bin Hanbel 5 yerde anlatmış. Taberani anlatmış. Beyhaki ve mezhep lideri İmam Malik bu konuyu anlatmış. Yani köle sahibi kölelerin altısında serbest bırakıyor. Fakat Muhammed kabul etmiyor. Kura çekiyor aralarında. Düşünebiliyor musunuz? İki, örnek iki. Sahabi Cabir bin Abdullah anlatıyor. Diyor ki adam ben öldükten sonra kölem özgür olsun diyor. Ben öldükten sonra kölem özgür olsun diyor adam. Böyle bir hak da var yani İslam'da. Ancak kölesini sahibi özgür bırakabilir. Parasız, karşılığını almadan bırakabilir. Bu adam da diyormuş ki ben ölürsem kölem özgür kalsın. Peygamber bunu duyunca köle sahibine soruyor. Bundan başka diyor senin malın servetin var mı? Yani köleden başka. Adam diyor hayır yok. Öyleyse diyor bunu özgür bırakamazsın. Bunu azat edemezsin diyor. Alıyor köleyi satıyor. 800 dirheme satıyor. Ve adama diyor ki al şunu diyor ihtiyaçlarını karşıla. Geri kalan da diyor öldüğün zaman işte akrabalarına kalır. Diğer akrabalarına bırakırsın bunu diyor. Daha sonra da ölüyor köle de. Satılan köle de çok yakın bir zamanda da ölüyor. Başka bir örnek. Yani bunun kaynağı da arkadaşlar yine bakın Buhari'de ve Müslim'de defalarca geçiyor. Bunu anlatan Buhari, Müslim. İtikat bölümü Bab 12. cilt 2538. Zehebi, Siyeri Alam cilt 3 sayfa 442. Müslim Eyman bak Ebu Davud. Ondan sonra <laughs> Nesai cenazeler bölümünde İbn Mace Ahkam, Tirmizi Ahkam, İbn Ebi Şeybe. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaynak alabildiğine. Yani bu olay anlatılmış İslam kaynaklarında. Muhammed kolay kolay öyle köleyi isterse bir başkasının olsun bırakmıyor.
Görüyorsunuz değil mi? Evet. Bunlardan biri de köle sahibinin ben ölürsem, yani bu köle azat etme şeyi var ya, ben ölürsem kölem özgür olsun. Bu bunun hakkı ya. Kölenin özgür kalma şartlarından bir tanesi bu. Ama bunu bile kabul etmiyor Peygamber Hazretleri.